Allah'ım ürünlere bak. Ürünlere bak. Onayla. altı tane de bundan var. Onları da alalım. Yılbaşı baş paketi. Ürünlere göz at. Onayla. Aç ikili. Hop. Bam. on beş M. seksen yedi artı Next Gen. D H D gelir bundan da. Çok kötü geldi bu arada. <laughs> Kerke F dörtten daha çok etkinlik yapıyor diyenler bir yazsın diyor Gunpowder. Katılıyorum. <laughs> Evet, L S'nin en dandiğinden başlıyorum. seksen dokuz L S. Gel oğlum. Artık bu paketlerden de yani. Aha koşuyor. Kaleci koşuyor. Hollandalı koşuyor. Stekelenburg. Evet. doksan bir L S. Baş bir. Yine koşuyor. İtalyan koşuyor. M O O koşuyor. Diamanti. Facecam'i çek. Şeyi, değeri göremiyorsunuz. Ne yapacaksınız oğlum değeri? Baş zaten. Al burada görüyorsun işte. Ama tam heyecanlanamıyorsunuz değil mi? Dur halledeyim onu ben. Tam heyecanlandıracağım sizi, dur. Tamam. Let's go. Size zevk vereceğim, dur. Geliyor. Şu an size görsel A S M R yapıyorum. Bunun adı bu. Gönder. Milna yüz kırk altı M. Satılmayacak lanetli oyunculardan biri herhalde. Değil mi? Ha, iyi mi, iyi mi? İyi para, iyi para, iyi para. Güzel kart. Nice. İyi mi, iyi mi? Ya böyle çıkınca bir de şey oluyoruz. Tribe giriyoruz ya. Dur bakayım. Aa, yüz kırk iki alıcısı var. Satıyorum ben bunu direkt. Sat gitsin. Diamantinin var mı alıcısı? Aa, bu da otuz beşten gidiyor. Sat lan. Tekelenburg. Ee, bu paketlerden bayağı atmış. E, tamam, doğrulttuk parayı. Temiz cash. Şimdi buradan bir Q yedi çektik mi tam olacak. Gel oğlum. Gel oğlum. Koşuyor. dört numara stoper herhalde. Kim bu? Danimarkalı. Kayer yirmi iki buçuk. Bunun da alıcısı vardır. Bunu da hızlı okuturuz. Evet, geldik L C'lerimize. Şimdi doksan artı L C. doksan iki artı L C. doksan dört doksan beş. İşte bunlar tehlikeli. doksan dörtten umutluyum ben diyor. doksan beşi hiç şey yapmıyor. Menümüzde ne var? doksan iki, doksan iki.
Ha, burada da bir şey yok. doksan dört doksan beşe bakacağız. doksan dört doksan beşte neler var? Menü. Menü gelsin. doksan dört doksan beş. Minimumdan ne atacak? İyi paket. Paket iyi. Aha. D C yapmadık. Evet abi gönder. Oo. Fena değil. Fena değil. doksan beş. Hmm, doksan beşte iyi atacak ha. doksan beşler fena değil. Paraları var. Güzel. Ee, yani bak dört tane bundan var. Morata var. Efendim bu Paulinho bekleniyor. Vay, dört kişi bekliyor. Satmam ki. Balotelli iki kişi bekliyor. Onu da satmam. Önce satan var. Błaszczykowski zaten var. Tamam. Okey. Geri gönder. Gönder oğlum. Gönder oğlum paketleri. doksan. Bunu seriden. Hemen geldiği gibi. Koşuyor. Tabii ki koşuyor. Ne yapacaktı? Arjantin mi? Agüero. Ah be oğlum, sakaldan Agüero zannettim ya. Var ya. Agüero'nun L C'si var mı bu arada? Yok ki. <laughs> Zannediyor işte. Yani umut fakirin ekmeği dediğimiz. doksan iki. Geldi. Son üç paket. Zanediş. Evet. üç numara. Ee, Fransız sol bek Mendy. yüz yirmi bir M. Kim alacak abi bunu ya? Kim alacak bunu? Kimse almaz bunu ya. on sekiz maaş. Kim alacak oğlum bunu ya? Koyayım bunu ben. yüz otuz üçten şimdilik koyayım. Alan olursa. Hmm. Lanetli olmasın da o. Rahat alınır mı? İyi tamam, rahat alınırsa güzel. Tamam. doksan dört. doksan dört. Gönder. Sayın O dört lütfen. Lütfen bir yayıncı şansı. Burada yüz yetmiş üç kişinin gözü önünde bana güzel bir paket lütfen. <laughs> Gönder. Gel oğlum. Gel oğlum. Tabii ki koşuyor. Ne yapacaktı? yedi numara gördüm. Uruguay. Meo. Pereiro. Kimsin lan? doksan beş. Kim alacak oğlum bunu ya? Yine kim alacak paketlerden? Kim alacak oyunculardan çıktı. Güzel kartmış bu arada. Lafı ne bunun?
P S V var ya. Aga. Bir, bir buff alsaydı iyiydi. Buff yok be, iyi değilmiş. Bok gibiymiş. Almayın bunu sakın. Koyuyorum ben, siz almayın. <laughs> En ucuzdan. Birileri sevinmiş, yüksekten koymuş. Evet abi. Son paketimize geldik. Hangi paket? Özel teklif. Evet abi. Bunun için bir salavat zinciri gerekiyor bence. <laughs> Bu akşam gelen. Dün akşam geleni de açtım. Bu akşam geleni de açtım. Bursaspor dizmeyi düşünüyorum da oyunda e, yok ama geçmişinde Bursaspor olan sekiz dokuz adam var. Takım buff'ı alır mıyım Bursa? Alırsın, artı üç alırsın herhalde, öyle bir şey. Quick up test mi şart? Tamam. Onu da koymadık ha. Şu Nightbot'a koysana onu ya. Şey. Korpak. Evet, alalım. Kabul edin bünyenize. Geliyor. Çekin içinize. Evet. Çekin. Kabul edin bünyeye. Kabul edin. İçine çekmeyen kalmasın. Aa Berkay güzelmiş o ya. Yayın öncelerinde yapsak onu böyle şey gibi. Ritüel haline getirsin. Hemen çekiyor. Hemen açtım abi. Hiç gözünün yaşına bakmadım. Ver oğlum hadi. Ver. Koşuyor. Haydi oğlum. Belçikalı. Sağ bek verme, gözünün yağını yediğim ya. Bu nedir ya? Müniye. Hmm. Yine battık. Bugün de battık Sayın Çetos'tan. Mönyor. Minden koy. Bu Lopez'i de koy. on sekizden zaten koymuşlar. Artı basarız. Tekelenburg'da var mıydı şey? Oo, yirmi tane, o da kalsın. Evet abi, bugün de e, battık. Bugün de battık. Şaşırtmıyor. <laughs> Ama çok da kötü, yani çok kötü gelmedi diyemeyeceğim. E, kötü geldi. E, su, su herhalde birazcık şey yaptık. Kötü kötü geldi. Neden kötü geldi? Çünkü e, bir buçuk K L S'ye harcadık. iki K buna harcadık. Yani toplamda biraz harcadık yani. yüz yirmi T L biri e, falan filan. doksan T L'de diğeri. Yani öyle gittin mi sıkıntı. bir K'ya bir şey var mı bize? Bu neymiş?
Bunu açsak bir şey gelir mi? Gelmez ki oğlum. Neleri açtık gelmedi ya. Dursun o bir K orada. Boş ver. Ben de açacağım, gaza geldim. Gel. Gel yayına. R D R iki alırdım. Evet ama R D R ikinin yayınını yapamazdım. Yani bu benim yayınıma şey ettiriyor. Katkı sağlıyor. Sizi eğlendiriyor. Ben R D R alsam siz eğlenmezdiniz. O zaman evet, YouTube'a buradan veda ediyoruz. Buradan sonra biz telifli müziklere geçiyoruz. O yüzden <laughs> YouTube'a elveda. Ee, aşağıdan abone olmayı, e, zili açmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hadi biz geçtik. Telife geçiyoruz biz. Hadi bay.